Gençler, gemilerinizden demir alma vakti geldi. Güvenli limanınızdan ayrılıyorsunuz. Rüzgarı arkanıza alın. Hayal edin, araştırın, keşfedin. Siz biliyorsunuz canım.
Unutma, bugün yaptıklarınla yarınlarını değiştirebilirsin.
Bir mucizeye ihtiyacınız yok aslında. Bir mucize olduğunuzu hatırlamaya ihtiyacınız var çocuklar.
Eğer hayal edebiliyorsanız yapabilirsiniz.
Meydan okumalarına sınır koyma. Sınırlarına meydan oku. Şimdi sıra sende.
Bugün sahip oldukların için teşekkür et, yarın sahip olacakların için savaşmaya başla.
Hayatta önce farkı yaratırsın, sonra fark yaratırsın. Sınavda hepinize başarılar.
Coğrafyayı kader olmaktan çıkarın ve başarın.
Sizler bizim geleceğimizsiniz, geleceğimize umutla bakıyoruz.
Eğer bir şeyin hayalini kurabiliyorsan onu yapmayı başarırsın.
Her şey çok güzel olacak gençler. Ne olursa olsun pes etmeyin. Kalbimiz hep sizinle olacak.
Unutma, imkansıza ulaşmanın tek yolu onun mümkün olduğuna inanmaktır.
Yokuşta akmayan ter, inişte gözyaşı olur. Akıttığınız her damla ter size başarı olarak geri dönecek.
Hiçbir şeyden asla vazgeçmeyin. Çünkü vazgeçenler asıl kaybedenlerdir.
Siz sorudan korkmayın, soru sizden korksun. Kendinize güvenin.
Unutma, sınav sonucu ne olursa olsun sen çok değerlisin.
Bu hayatta her şey çok zor olsa da hiçbir zaman imkansız değildir.
Hayatınızı sadece siz değiştirebilirsiniz. Bunu kimse sizin için yapamaz. Başarılar çocuklar.
Geleceğin doktorları, öğretmenleri, mühendisleri, hukukçuları ve adını sayamadığım diğer meslek adaylarına yarınki sınavda BKM ailesi olarak başarılar dileriz. Sıra sizde çocuklar.